Surprise!
Ne aşkım ya.
Ben sana pasta yaptım. Kalp şeklinde. Bebeğim. Hadi üfleyelim. Direkt tut. Üç, iki, bir. Kalbi benzemiş mi?
Çok teşekkür ederim.
Çok benzemedi ama işte olduğu kadar.
Benzemiş, çok güzel olmuş. Nasıl çok benzemedi?
Ya benzemedi.
Benzemiş ya işte, ne güzel.
Günaydın. Havanın kapalılığını görebiliyor musunuz? Ve ben bugün video çekeceğim. Ve iki video çekeceğim. Uyanamıyorum. Gece üçte yattık. Saat dokuzda, dokuz buçukta kalktık. Burak işe gitti ve birazdan gelecek, kahvaltı yapacağız. Ben bir kalkayım, kendime geleyim. Günaydın. Bugün günlerden on dört Şubat Pazar günü, yani sevgililer günü. Yani bizim günümüz mü? Sevgili miyiz? <laughs> Sevgili sayılıyor muyuz? Kalktık, zor kalktım yani inanın uyanamadım. Çünkü dün akşam üçte yattık, tesisteydik, iş yerimizde işler vardı. Sabah da dokuzda sekizde Burak'ın telefonu çalmaya başladı ve dört beş saatlik uykuyla. Şu an saat on. Burak yine işe gitti. Halletmesi gereken işler var. Onları halledip hemen dönecek. Ben de kahvaltı hazırlayacağım. Pijamalarla karşınıza çıkmak istemedim bugün, özel bir gün olduğu için. Normalde daha güzel hazırlanmayı planlıyorum ama sabah sabah bu kadar oluyor. Yüzümü nemlendirdim. Hemen bir lip balm sürdüm ve çıktım karşınıza. Birlikte kahvaltı hazırlayacağız. Ama öncesinde gelin şu üzerimdekileri bir göstereyim diyorum. Çünkü çok beğendim ve ilk kez giydim. Sizlerle de paylaşmak isterim. Umarım stokları bitmez ki. Bitmez de sizler de alabilirsiniz. Gidelim giyinme odasına ve bunları göstereyim size. Bakın şöyle bir tayt arkadaşlar. O kadar yüksek belli ki yani hayatımda ilk kez bu kadar yüksek belli bir tayt giyiyorum ki benim taytım çok vardır biliyorsunuz. Kumaşı da bayağı güzel. Şöyle e, tülermeyecek bir kumaş. Beli falan çok sıkı. Bendeki small bedeni, üzerimdekinin bedenine de bakacağım. Üzerimdeki de small, bol diye yazmışlardı çünkü. Bu da böyle belinden sıkmalı. Trendyol Mila olduğu için dedim ki renkleri uyar bence. Gerçekten de uydu. Bir sürü farklı renk var ikisinde de. Sizler de böyle takım yapabilirsiniz. Benim bordo bir takımım olmadığı için ben bordo bir e, takım oluşturdum ama çok güzel duruyor. Böyle vücudunuzu çok güzel gösteriyor bence. Yani ben beğeniyorum. Şimdi gideceğiz. Hava da çok kapalı bugün.
Işık falan nasıl olacak bilmiyorum çünkü hava berbat. Bugün hava durumunda kar bekliyorduk. Sabah uyandım, kar yok. Ne güzel kombinler yapıp fotoğraf çekilirim diyordum. Hiçbiri yok. Planladığım gibi gitmiyor. Neyse, Burak'la birbirimize hediye falan veririz. Yani bu sevgililer günü böyle. Geçen sene bugün Berkay konserindeydik. Nasip. Bu işler hep nasip. Neyse, haydi bakalım mutfağa gidelim şimdi. Sabah sabah da hamur açmazsın yani, anladın mı?
Ne yapıyorsun aşkım sen orada bir şey yapıyormuş gibi zaten görüntü yapma yani boş boşuna kameraya. Hazır hamuru aldın orada. Onu ben zaten yapardım yani. Bir şey yapılması gerekiyorsa.
Sen nasıl bir ifşacısın? Sen ne yapıyorsun? Sen mesela ne yapıyorsun? Anlat. Anlat bilsinler çünkü hiç yoksun videolarda. Ee, bir de pişi yaptım arkadaşlar bu şekilde. Ve biz kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Buraları da topladım gördüğünüz gibi. Ama Burak yine gidiyor. Bu kadar sevgililer günü kutlamamız.
Ne anlamadım.
Kameraya diyorum aşkım. Burak yine gidiyor. Sevgililer günü kutlamamız bitti dedim. Neyse yok işleri var. Onları halledip gelecek. Ben de o sırada bir videoyu yayına açmam lazım. Yani sonrasında da işte e, akşam üzerine doğru o gelir. Yemek yaparız falan filan. Evdeyiz zaten, ne yapabiliriz? Sonra hediyelerimizi veririz. Başka da çok yapabileceğimiz bir şey yok. Yüzüme bir şeyler süreyim birazdan. Şimdi şu mutfaktan bir çıkayım. Sonra görüşeceğiz tekrar. Arkadaşlar ben bayağıdır yatıyorum. Çünkü yine her zamanki baş ağrım başladı ve kendimi böyle kötü hissetmeye başladım. Çok sinir oluyorum böyle zamanlarda. Yani bir kere de başım ağrımasın ya. Neyse yapacak bir şey yok. Burak gitti ve geç gelebilir yani akşamüstü falan gelir. Yemek yapacaktım bugün. Et yapacaktım ama dedi ki hazır pide söyleyelim. Burada bir yer pide yiyoruz. Pide söylediğimiz bir yer var. Çok beğeniyoruz. Yıllardır sadece oradan söylüyoruz zaten. Pide söyleyelim dedi. Tamam dedim, sen bilirsin. Normalde yatma modundayım. Ama kalkıp video da çekmek istiyorum. Alışveriş videosu çekmem lazım önümüzdeki hafta için. Bari dedim ki kalkayım onu çekeyim ama gerçekten başım çok ağrıyor. O geldiğinde artık böyle hani Sevgililer Günü videosu aslında on dört Şubat'ta çekilen bir video ama Burak yok. <laughs> Değişik videoyu devam ettirip ettirmemekte kararsız kaldım. Sonra dedim ki ne yapalım yani, herkes Sevgililer Günü'nde mıç mıç olamıyor. Biz de böyle olamıyoruz. Çünkü çalışıyoruz. Genel olarak hep çalışıyoruz zaten. Bugün de öyle denk geldi. Yapacak bir şey yok. En azından günlük vlog gibi devam edeyim dedim. Şimdi hafif bir makyaj yapacağım alışveriş videosu için. Onu çekeyim, aradan çıksın. Hem de kıyafetleri falan yerleştireyim. Akşam da Burak gelince birbirimize hediyelerimizi veririz ve şey yaparız. İşte pasta falan yeriz. Pasta yapmıştım, onu önceki videolarımdan biliyorsunuzdur. Pasta yeriz, takılırız falan filan. Ne yapalım yani? Çok da bir partili kutlayacak bir durum yok zaten <laughs> şu an ortalıkta. Hafif bir makyaj yapmam lazım. Onu yapacağım şimdi. Siz de buraları artık hızlı mı izlersiniz, yavaş mı izlersiniz bilmiyorum.
Alışveriş videosu bundan önce mi gelir, sonra mı gelir, inanın onu da bilmiyorum. Ama şu videoyu çektikten sonra yatacağım. <laughs> Ondan eminim. Hem hava kapalı hem benim içim çok fena kapalı. Fena yani. Makyajı bırakın da kirpiklere bakın arkadaşlar. Şu an üste değiyor, farkındayım. Şurada da bir e, geçirdim. Onu da sileceğim, bulaştırdım. Çok iyi ama. Mükemmel. Ve ben videomu çektim arkadaşlar. Biraz daha yattım çünkü başımın ağrısı yeni yeni geçiyor. Annem okudu. Birkaç ilaç daha içtim. İşte böyle kremler falan sürdüm. Anca geçiyor. Çok kötü bazen oluyor böyle ve böyle hiçbir şekilde engel olamıyorum buna. Moralim bozuluyor. Şimdi üzerimi değiştirdim. Burak gelecekmiş. Bizim sürekli planlar değişiyor. Normalde daha işi vardı. Geleyim dedi. Yemek de işte dışarıdan söyleyelim dediği için yapmadım. Normalde et yapacaktım. Bilmiyorum yani, gelsin karar veririz, belki yaparım. Şu an üzerime şöyle bir şeyler giydim. Bunların zaten alışveriş videomda görmüşsünüzdür. Normalde daha şık şeyler giymeyi düşünüyordum. Böyle kırmızı rujlu, siyah bir şeyler giymeyi düşünüyordum. Ama halim yok inanın bugün. O yüzden şöyle spor, bir eşofman, üstüne de şu ceketi giymek istedim.
Normalde bunu sadece giyebilirsiniz. Ben böyle bu şekilde içime bir bra ile giymek istedim. Gerekirse bunu çıkarırım. Sadece onunla dururum diye. Bu şekildeyiz. Ev kombinim, sevgililer günü kombinim evde bu şekilde. Bu arada dışarıda kar yağıyor. Çok güzel bir şekilde. Umarım tutar. Yani şu an çok az tuttu zaten. Bol tutar. Güzel fotoğraflar çekiliriz. Güzel yani dışarıda bayağı. Ben de biraz acıkmaya başlıyorum. Aynı zamanda yatıp uzanıyorum. Televizyon izliyorum falan. Burak gelsin bakarız. Şu hediyeleri falan açarız birlikte. Şimdi Burak geldi ve pide siparişimizi verdik. Ee, ve ben şu an masayı hazırlayacağım. Yani normalde böyle şık, mum ışıklı bir masa yapmak isterdim. İstiyordum ama olmadı. Hazır zaten. Hazır söyledik. Biz normalde çok nadir dışarıdan yiyoruz yani. Ayda bir, iki üç ayda bir falan yani çok nadir. En son ne zaman söyledik hatırlamıyorum bile. Ama bazen canımız pide istiyor tabii. Pizzayı kendim yapıyorum da pideyi yapmıyorum. O yüzden de bugün söyleyelim dedim. Şimdi o gelecek artık. Bakın. Pastamı gösterdim size bir önceki videomda. Bugün onu yiyeceğiz artık. Bozulmadıysa kalp yapmaya çalışmıştım. Böyle. <laughs> Hediyeleşeceğiz şimdi. Yemekten önce. Paketlememişsin. Böyle arkadaşlar. Bu, e, bu sevgililer gününde biraz böyle ikimizin de beğendiği şeyleri almaya çalıştık. Biraz haberimiz var gibi ama Burak'ın mesela bundan hiç haberi yok.
<laughs>
Benim onları seçtim gibi ama hadi önce sen aç. Aşkım benim.
Sevgililer günü kutlu olsun benim.
Sağ ol bebeğim. Hadi önce sen aç sonra ben.
Ne? Açacağız mı?
Açacağız tabii. Nereye koyayım? Şuraya koyayım.
Şurada içeride salonda falan açacağız.
Tamam tamam.
Benimkiler biraz şeysiz, e, paketlemesiz ama bu benim aynen iş, iş yoğunluğundan dolayı oldu biraz.
<laughs> Zamanın mı yoktu aşkım?
Çok heyecanlı. Tam bu işte, bu kombinleri yapıp hemen dışarıda giymelik aşkım. Bakın Bershka'dan.
Güle güle giy.
Sağ ol aşkım.
Yalnız yarınki isteklerin olmayabilir.
Nasıl?
İşte Tolga olacak da falan filan. Yarın Tolga Eskişehir'den yarın geleceği için anca yarın akşam burada olur.
Neden? Aa, aşkım ne yapacağız? Fotoğrafsız hadi üç beş post tesiste çekilirim sabah.
İşte geliyor.
Bir adet şapka çıktı Burak'a.
Benim
Nike'dan en sevdiği.
takımım Nike harbiden. Nike, bu arada arkadaşlar Nike benim sponsorum, onu söyleyeyim de.
Dünya.
<laughs>
<laughs> Nike'ın bundan haberi var mı peki?
Nike, Nike benim sponsorum ya da ben Nike'ın, ben mi Nike'ın sponsoru oluyorum?
Yoksa sen de.
Nasıl oluyor?
Tabii sen, sen onların sponsor oluyorsun aynen.
Pardon, ben Nike'ın sponsoruyum. Ben Nike'ın sponsoruyum. Yanlış oldu bizimkisi. Kafam yeteri kadar gömülüyor mu içine?
Evet, yeterince gömülüyor.
E, bir dakika, hedeflerimdeki kadar gömülüp gömülmediğine bakmam lazım.
<laughs> Bu sevgililer gününde arkadaşlar böyle bildiğiniz ben Zara'dan bir şeyler baktım. Hani böyle sürpriz gibi değil de ne istiyorsak, ne ihtiyacımız varsa onu aldık daha çok. Çok ama kendimizin baktığı şeylere ulaştık birbirimizden. O şekilde oldu. Ama Burak'a ekstradan bundan haberi yoktu mesela hiç. Öyle. Dedik ki artık zaten almadığımız hediye kalmadı on yıldır. O yüzden biraz böyle ihtiyaca yönelik oldu. Zara'dan şöyle crop bir üst ve vay, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen bunu deneyeceğim yemekten sonra ve Zara'dan çok güzel bir jean. Renge bakar mısınız? Üstümde giyip şey yapmam lazım. Size göstermem lazım. Şu da çok iyi. Hepsini deneyeceğim yemekten sonra bakın. Bu da çok iyi. Böyle bir ceket, ekoseli ceket gömlek istiyordum. Çok iyi oldu. Aşkım nasıl?
Çok iyi.
Ben de bakarım.
Ühü.
Ne çıktı, ne çıktı?
Ayakkabıları. Bu ayakkabılar biraz beğendiğimizin dışında gibi mi? Nasıl bunlar?
Yo, ben baktım geldiğinde. Gayet de beğendiklerimiz aşkım.
Allah Allah. Sanki biraz beğendiklerimizin dışına taşmış bir ayakkabı gibi.
Saçmalama bak, karar değişikliği yaşama.
Renk. Yok yok, karar değişikliği yaşamam. Bu güzel gri. Sadece ben gölgeli siyah bekliyordum. Yani fotoğrafta gördüğümüz bence kesinlikle bu değildi de.
Bak rahat ki neydi bunlar?
Nike Rigged.
Rick'miş. Bende de var işte mor olanı. Siyah mor parlak. Burak'ta bunun beyazı vardı.
Çok rahat. Tam böyle koşu, yürüyüş ayakkabısı. Bir de grisini aldık Burak'a. Bir de şu şapkayı aldık. Benim de şu jean var. Bu var, bu var. Deneyeceğim birazdan, bir yemek yiyelim. Burak'ın bir hediyesi daha var. Aşkım hep senin daha çok hediyen var hep.
Artık bu hediyeyi söyleye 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 bitiremedin.
Ama aynı.
Merak ediyorum şu anda ne yani.
Tahmin et.
Ya vallahi hiçbir tahminim yok. Hakikaten yok yani. Ama bu kadar söyleye söyleye bitiremedin neymiş?
Hadi bakalım.
Şimdi merakla açacağım.
Hadi aç bakalım ne çıkacak. Şey gibi, Acun'un kutu açılımı gibi.
Ne?
Var ya öyle ip.
Ya Allah'ım ya. Sen deli misin sen ya?
<laughs> Ama alayım mı demiştin? Şimdi bunu takıp deneriz aşkım.
Hay Allah'ım ya.
Neydi bu? Sihirli gözlük müydü?
V R gözlük işte.
Evet.
Benim telefonuma uyumludur inşallah.
Evet öyle, ona baktım. İnşallah uyumludur. Bunlar telefonlara özel oluyor arkadaşlar. Ben böyle Trendyol'dan aldım bunu. Burak geçen alsam mı demişti. Uyar mı? İçme törenimiz burada bitti.
Çok teşekkür ederim bebeğim.
Ne demek aşkım, gel öpeyim seni. Güle güle kullan hepsini. Ve bakın arkadaşlar, jean'e karar veremedim. Hani çok mu dar acaba dedim. Hani bunlar bir tık daha bol olması gerekiyor ya. Beli falan çok iyi aslında. Ama oturunca nasıl olur, <laughs> esner bilemedim. otuz altı beden. Onlarla giyerim diye bunları zaten beğeniyordum. Bakıyordum da. İyi oldu. Şöyle bol. Bence böyle bile çok güzel oldu. Diğer ceketi de giyeyim mi sizlere göstereyim. Ve diğer hediyem de Bershka'dan şu ince ceket. Bunları çok beğeniyordum arkadaşlar. Ama bayağı kaban fiyatında olduğu için düşünüyordum. Çok iyi oldu. Böyle ben bunun içine boğazlı krem kazaklar falan giyerim. Çok güzel durur diye düşünüyorum. Üzerine de böyle kaban da atabilirim bunun üzerine ekstra. Böyle polar gibi bir kumaşı var ama içi o şekilde değil. Kaşındırmıyor, rahatsız etmiyor. Pantolonda kararsızım beden konusunda ama onun haricinde hepsini çok beğendim. Bu şekilde. Hadi bakalım.
Oynamıyor, anladın mı? Aynen.
Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi YouTube'dan bir şeyler izleyeceğiz Burak'la birlikte. Böyle evde mayışmalı, dinlenmeli geçen bir sevgililer günüydü. Yani muhtemelen herkesin aynıdır. Pek de bir şey yapabileceğini sanmıyorum evde. Sen kimle konuştun?
Şey yapar.
Ve pastalarımızı kestim arkadaşlar. İçi çok güzel görünüyor ama keşke üç katlı olsaydı. Yani iki kat böyle krema sürmüş olsaydım daha yoğun olurdu. Bakacağız, tadacağım. Kendime kahve de yaptım. Burak istemedi. Şimdi bunları yiyeceğiz. Ve biz pastalarımızı da yedik arkadaşlar. Artık duşa gireceğim. Duşa girmeden önce de şu videoyu bitireyim dedim. Böyle bir vlogtu. Çok yani sevgililer gibi günü gibi değildi. Çünkü evdeyiz, pek bir şey yapamadık. Burak çalıştı. Ben biraz rahatsızlandım. Böyle bir gün geçirdik. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip ederseniz de çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.